O zaman biz gidelim böyle. Hoppa, çok çarpmayalım da. Hey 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 hey. Üzgünüm. Sen geldin. Merhaba beyler ve bayanlar. Merhaba nankör YouTube. Hani bir iki video çekmedim diye, belki bir seri devam ettirdim diye, belki de okullar açıldı diye birden yok olan bir sürü kişi var. Ve ben de tek başıma kaldım. Zombilerle beraber sizin yokluğunuzda kala kaldım. Neyse, oyunumuz zombilerle alakalı Project Zomboid. Senaryomuz var. İlk salgın mı kıyamet mi, bunları biz seçebiliyoruz ki bunlar ne işimize yarayacak? İlk salgında bütün depolar dolu olacak, yemekler olacak, konserve açacağız, istediğimiz gibi her şeyi alabileceğiz ama kıyametten 6 ay sonrası veya üstü, hani zombiler de daha fazla hani insan etkilenmiş olduğu için fazla olacak. Yemekler az olacak, elektrikler kesilecek, onun için sıkıntı olacak. Bizse kıyametin ilk haftası diyelim ve en azından bazı şeyleri bulmamız daha kolay olsun. Şimdi karakterimizi seçeceğiz. Ben hemen cinsiyeti değiştireyim. Göğüs kılım yok. Kirli sakal, köseyim. <laughs> Ah, ama yok ya, bu, hani böyle aa, benim sakalım var, ben senden küçüğüm falan. Aman bana ne olsun ya, biz genetik olarak pek yaşlanmıyoruz. Geriden geliyor bizim görünümümüz. Onun için sıkıntı değil. Yaşlandığınız zaman da ben şey yaparım. <laughs> Ben genç duruyorum falan derim. Şimdi hafif geldi yok. Dağınık saçlı, açık renkli, atletle mi dolaşacağız? Tabii bunları seçiyorum çünkü karakterimiz çok göz önünde. Hani bakın çok gözüküyor ya. Yeleğimiz var, pantolonumuz var. Bu yelek gibi değil. Tamam, kazağımız olsun. Ha, bu arada gittiğiniz yerlerde kazak falan sizi çok terletebiliyordu. Onun için de ne bileyim, üstünüzü çıkarmanız gerekiyor. Şimdi ismimiz Adal Bell. <laughs> Tamam. En önemli kısım yeteneklerinizi nasıl seçeceğiniz. Çünkü itfaiye görevlisi olursanız koşucusunuz, gücünüz var, fitness'ınız var. Bence bunu alayım. Onun dışında başka şeyler gösterecek olursak harcanabilecek puanlar -2. İyi şeyleri almışsın ama oyuna başlayabilmek istiyorsan bunu sıfır yapmalısın ve kendine kötücül kısımlar da eklemelisin. Pozitif yanlar, negatif yanlar. Çok zayıfsınız, güçsüzsünüz belki, kör cahilsiniz, kitap okuyorsunuz, hiç bok anlamıyorsunuz. Hani ne bileyim, nişan alma yeteneğiniz çok kötüdür, soğuk algınlığını hemen kaparsınız vesaire gibisinden. O zaman biz itfaiye görevlisi olalım. Fitness'ımız vesaire olsun. Çünkü pek koşmuyorum oyunda. Hani normal alıştım biraz ama şu an videonun gazıyla böyle fazlasıyla koşabilirim. Oyun bu arada Batman nasıl öldü diyerek başladığı gibi Arkham Knight'ın başlıyor. <sighs> İşte böyle öldün. İlla öleceğiz. Ve bunu nasıl öldüğümüzün oyununu oynuyoruz şu an. Güzel bir oyun açıkçası. Arabalar falan geldi. Ben çok saçma şekilde bir camdan şeye atlayayım dedim. Normal bildiğiniz çatı katı olur. Hafiften hani ne bileyim Amerikan filmlerinde kızın camına gider ya genç bir çocuk ve bir çatı kiremitlerin olduğu yer vardır. Öyle bir yere çıkacağım zannettim. Bir atladım pat. Orayı yapmamışlar hiç. Direkt mutfağa düştüm ben. Bacağım kırıldı, sonra araba buldum. Arabayla giderken ormanın ortasında kaldı falan ve kırık bacakla da hani 5-10 dakikada şehre geri dönebilirdim. Sıkıntılı şeyler var. <laughs> Öyle. Onun için dikkat etmemiz lazım. Öncelikle ilk haftada olduğumuz için çok sıkıntı çekmeyeceğiz yemeklerde. Ama ve yanımıza da aslında almasak da olur. Sadece şimdi bol bol homili gırtlak yiyelim. Sonra hani çünkü ne kadar fazla yersek o kadar da olayımız oluyor. Mesela iyi de uyuyoruz, yemekten patlayacağız. Taşıma kapasitemiz artıyor ve böylelikle ne bileyim kendimizi daha iyi hissediyoruz, daha iyi şeyler yapabiliyoruz. Oyun profesyoneli değilim bu arada. Onun için yürüyeceğiz, hayatta kalmaya çalışacağız. Aha da bu benim. O güzel. Oyunu böyle sessiz, sakin oynamanız lazım. O arabanın anahtarı varsa bak. Çok manyak olacak. Şuradan camı açalım. Oradan atlayabiliyor muyum? Atladım bile. Boş bardak, konserve açıcı alalım. Her evde bulunmuyor sonuçta. Oho, tabanca. Sizleri seviyorum. Genelde video şanssızlığım olur ama bu sefer video şanslılığım oldu. Mutfak bıçağı yok. Daha güm diye yere sereceğimiz şeyler lazım bize. Konserve mısır. Konserve mısırı açalım ve hemen şurada yiyelim. Gördüğüm her şeyi yiyeceğim ve çok da fazla şu tenekeyi de atalım yere de. Çünkü ağırlık yapıyor. Damlaya damlaya göl olur. Şimdi bunları hemen yiyorum. Çünkü zaten her yerde olacak ilk hafta olduğu için. Yoksa önce hani ilerlemiş haftalarda oyuna girseydik hayatta böyle bir rahatlık olmaz. Böyle yemek mi yiyoruz? Aa, yemek falan olacaksınız. Onun için açmadım. Biraz eğlencesi çıksın. Ben kızartma tavasındansa beyzbol sopasını almayı tercih ediyorum. Açıkçası. Oo, burada bir zombi var mı? Ses geliyordu ama yok. Burada başka kapı var mı? Yok. O zaman büyük ihtimal o kapıda bir tane zombi var. Az önce gördüğümüz yer. Zombileri gördüğümüzde bu arada paniklediğimiz için birazcık da dikkatli gitmemiz lazım. Tamam, bizi görmedi. Oo, bir tane daha var.
Hoppala, bu arada araba yok oluyor gibi geliyor. Evet, o şey bakış açınızda görmediğiniz şeyleri unutuyorsunuz ya. Onunla alakalı. Şimdi camdan içeri bakalım. Bir şey yok. İçeri girelim. Sonra onları temizlerim. İlk önce neyimiz var neyimiz yok bakalım. <laughs> Taze kiraz kek dilimi alayım ya bunları. Yerimiz şimdilik var. Yolda atıştırırız. Konserve fasulye. Hoppala. Alırım tabii ki. Kırmızı şarap. Peki. Açlık, susuzluk, mutsuzluk. Oo, doğru. Her şey, her şey deva. <laughs> Zombilerle artık böyle konuşuruz falan, böyle dertleniriz, anlatırız. Burada başka bir şey yok. Bu arada kitap alıp okuyabiliyoruz. Çok zaman harcıyor ve bizim de şu an birazcık zamanımız yok. Birazcık ama. Hani uzun uzadıya oynamanız lazım çünkü oyunu. Öyle hemen girdim, her şeyi hallettim değil. Uzun uzadıya yavaş yavaş. Hey hey koca, koca adam orada kal. Aynen. Hoppala. Oh, sonunda beyniniz çürümedi mi ya? Aynen, hoş sıcaklık. Peki. Kazağımı çıkarıyorum o zaman. Cıbıdık cıbıdık dolaşacağım. Kullanmayı bırakalım. Çünkü sıcak oldu. <laughs> Uyarıyor oyun böylelikle. Şimdi senin anahtarın üstünde değildir büyük ihtimal. Ama seni arkadan indirebilirsem güzel olacak. Eyvah eyvah, camı kırdık. Camı kırdık, ne oluyor? Ses yaptı. Yani en azından ses yapmamalıydık. Anahtarı var mı? Tabii ki yok. Tabii ki yok. Oo, tamam. <laughs> Zaten kapıda kilitliymiş. Kırık camı temizleyelim. Tekrar içeri gireyim de. Ben anahtara bakmayı unuttum çünkü ben. Acaba ne vardı diyordum. Not defteri, çöp poşeti olacağını pek sanmıyorum ama yine de aramaktan zarar gelmez. Çünkü hani silah bulduk, hani bir şeylerimiz pek olmasa da silah silahtır. Tamam, o zaman yapabileceğimiz pek de bir şey yokmuş burada. Güzelim araba. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Oo, burada da araba var. Hani böyle sık sık araba ile karşılaşmazsınız bu oyunda. Onu söyleyeyim. Biraz şanslıyız açıkçası. Camlar kilitli değil. Atlayalım. Yavaş yavaş yaklaştı ve bam sayı. Bam. Hadi bakalım. Üzgünüm. Biraz vahşi olmamız lazım. Hani zombi yoksa bizi öldürecek. Kaynak maskesi, ayakkabı. Bu arada kirli şeyler bizim motivasyonumuzu düşürüyor mu bilmiyorum da hani böyle kokuşmuş oluyoruz, kendimizi iyi hissetmiyor gibi de olabiliyoruz sanırım. Çünkü bunların detayını veriyor oyun bize.
Şimdi hızlı hızlı bakıyorum da böyle ucu ucuna anahtarı kaçırırsan falan filan hiç hoş olmayacak. Tamam, küçük kirli bir tuvalet ve ayakkabı, bluz, kedi oyuncağı. Bir şey yok, evet, bir şey yok. O zaman kapıdan çıkalım. Hop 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 koca olan. Sakin sakin <laughs> sakin. Hadi ama sakin olalım. Anahtarı acaba üstünde unutmuşlar mıdır arabanın? Hiç sanmıyorum ama. Oo, kapısı bile açılmıyor ki. Ama zombiler biraz şey ya. Hani ne bileyim, zombiler ilk günlerde daha hızlı olurlar, sonra enerjileri az oldukları için yavaşlarlar mantığı var ya. İlk hafta geçtiği için daha hızlılar. Oyunun ilk haftasında daha böyle yeni yeni adapte oluyorlarmış havasında. Oyun size sunuyor karakterleri. Poşet çay. Sallama çay güzel olmuyor ki. <laughs> Biz yemek buluyoruz burada. İnsanlar ölmüş falan, zombiye dönüşmüş. Biz burada ben poşet çay sevmiyorum. Çok da şey. Aman aman. Şimdi burada kapıda yine biri var. Ya merhaba canım benim. Hoş geldin. Yeni evime bakmaya mı geldin? Ama oyun bazen algılamıyor ve hapşuracağım. Hadi hapşurayım da çok yaşayın diyeyim bana. Hapşu hapşu. Hapşurum kaçtı. Hadi ucunda burnumun hadi. Ah, çok kötü kaçtı ya. <laughs> Neden? Ah, ah, ah. Fitness'ımız var en azından ya. Hızlıca gidip bakabiliriz. Yani en azından fitness o işe mi yarıyordu bilmiyorum. Wow wow wow. Anahtarı üstünde mi? Aman aman aman. Sen nesin öyle? Bu arada oyunda her şeyin bir bedeli var. Araba sürerseniz zombiler sesi acayip duyuyor ve ne bildiğin çok görünür oluyorsunuz. Buradayım diye bağırıyorsunuz. Şimdi sende bir şey yok. Ne olur ne olmaz ben en azından bir kontrol edeyim diyorum. Oo, motor çalışmıyor bu sefer de. Hayır. Hoş değil be. <laughs> Bir araba bulduk, onun da hemen suyu çıktı yani. Hadi. Tam olarak filmde hissediyorsunuz kendinizi. Motor çalışmıyor, tekliyor falan böyle. Güzel. Ama hani böyle ne bileyim zombi öldüren araçlar olur ya böyle filmlerde. Tekme atarlar arabadan, üstüne diken koyarlar. <laughs> Taksi ya bu. Hani zombi falan neden çarpmıyorsun, şekilli şukullu olur diyorsanız. Yok, olmuyor. Sonra sıkıntı çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi ne kadar uzağa gidebiliyoruz? Bu kadar uzağa gidebiliyoruz ama şurada bir otoparka gitsem iyi olur. Oo, hatta güzel de park ettim. Hatta burada kalabiliriz biz. Değil mi? Manav burası. Çok iyi be. Çok iyi be abla. Bunun şerefine seni döveceğim. Hop hop hop. Hayır, ısırık alma, tadım kötü. Şimdi içinde zombi varsa ki var. Çok da sıkıntı olmasa gerek.
Hadi ama. Oh, sonunda. İyi dayandın. Cesedi taşıyalım. Çünkü şöyle bir sıkıntımız olacak. Belki kokuşur, belki virüs bir şeyler. Hani ne bileyim. İçerisi yemek dolu. Onun için sıkıntıya girmek istemiyorum. Oh, taze turp vesaire. Oh, ho, ho, çok iyi. Dolapta var. Daha zor bozuluyor. Güzel. Çok güzel yerdeyiz ha. Tamam, çilekten başlayalım. Hepsini ye. Hepsini. Afiyet bal şeker olsun. Ha, neye basınca da motoru durduruyor. Boşu boşuna 10 saattir öyle miymiş ya? Boşu boşuna araba çalışıyormuş. Neler neler koyarım ben buraya. Şimdi taze kiraz, hepsini al arabanın bagajına. Olmadı benzin çok bittiği anlarda gideriz bir evin kenarına şey yaparız. Buzdolabı olarak da kullanırız. Manyak, hani çok kasmaya da gerek yok. Tamam o zaman. Ben gidip bütün her şeyi alayım. Güzel bir stok yapalım. Değil mi zombi? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Bir dakika, anahtarı da mı arkaya koydum yanlışlıkla? Ulan bir de düşünsenize kilitleniyor falan böyle. <laughs> Eyvah eyvah. Hadi çalış. Güzel. Çalışacak mısın? Güzel. Arabayı çok çarpmamamız lazım. Ve benim de burnum iyice tıkanmaya başladı. Oo. O zaman biz gidelim böyle. Hoppa, çok çarpmayalım da. Hey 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 hey. Üzgünüm. Sen geldin. Şimdi ben buraya girsem beni neler bekliyor acaba? Yemeğimiz var mı? Çivimiz var. Oo. Tabanca mermisi bulduk. Güzel. Güzel güzel. Taze bir sürü şeyimiz de var. Yemeğimiz de var. O zaman beyaz şarap bir de. Hate be. Ama pek bir şeyimiz yok. Pudra beton dolu torba. Onun dışında tuvalette bir var mı? Yok. Diş macunu, cımbız, sabun, parfüm, tıraş bıçağı. Cam, aynen cam kırılma sesini duydum. Geliyorlar. Neyse, bizde de cam var. Birazcık da kapı dayanmaya çalışsın. Ayakkabı, çarşaf. Çarşafları alıp bu arada zombilerin sizi görmemesi için. Aa, bu açılmayandan mı? Hadi bakalım. Kır o zaman. Kır. Güzel. Kırık camı temizle. Şimdi de kaç. Perde falan çektiğinizde zombiler sizi göremiyor ve hani saklanabiliyorsunuz. Hani zombiler kokunuzu alıyor vesaire muhabbeti değil de görmeye bakıyor. Kokumuzu belki... Aa, kirli çamaşır falan olunca zombi acaba diyor mu? Ulan bu koku ne be falan deyip de. Hafif susamış, ağzı kurumuş. Tamam, hallederiz, sıkıntı değil. Ama arabamız çalışsın hadi. Hadi çalış çalış çalış. Eh ama be. Kardeşim ya, bir gider misin? Şurada araba çalıştıracağız. Yine geldin. Heh, yerde kal bak. Canını acıtmak istemiyorum. Hoppa, güzel. İnadına inadına sürünüyor ya.
Görüşürüz. Evet be, nerelere geldik ha. Bir sürü araba falan var da. Her araba bizim arabamız gibi şanslı araba değil. Hoppa, otopark. Uf. Mesela cenaze arabası gibi bir araba. Anahtarı yok. Şaşırdık mı? Hayır. Yani zevkine bakıyorum. Aslında ben bu arabayı kullanacağım. Taksiler benim ne bileyim kaderim herhalde. Geçen de taksi bulmuştum. Şimdi de taksi buldum. Bu arada oyunda bulduğum ikinci araba bu. <laughs> Hani öyle aman aman bir sürü araba bulduğunuz bir oyun da değil. Belki de elektrikler kesildiğinde ve bayağı kıyametin ilerleyen senaryolarını oynadığınız zaman, ki benzin istasyonu bulduk, işler daha sıkıntılı oluyor ve hiç araba bulamıyor olabilirsiniz. Şimdi acaba benzininiz var mı? Hadi lütfen. Benzin buradan alamıyor muyuz? Benzin bidonu. Evet, benzincide benzin bidonu böyle satılıyor. Onlar boş. Hem boşları da oradan doldurabiliyoruz. Tamam. Benzin bidonu hepsini alalım. Ağır olsa da en azından doldurduktan sonra işimiz kalmayacak. Oh be kebap, ben de benzin falan ne zaman bulacağız, ne zaman halledeceğiz işleri düşünüyordum. Acaba bunu sonsuza dek yapabiliyor muyuz? Benzinimiz ne? Oho, benzinimiz çoktan fullenmiş. O zaman birazcık daha yakıt alalım. Ondan sonra buradan toz olup gidelim. Benzin bidonu 7 tane. Ne kadar ağır bilmiyorum ama. O bayağı ağır. Aynen yetmedi. O zaman benzin bidonlarının bir kısmını da atalım. Ya fazlası zaten gereksiz bir şey. O zaman aracımız full. Her şeyimiz full. Benzin full ya. Şuna bakar mısınız? Başka nerede bulacaksınız bu kadar kebap? Şurada drift falan bile atabilirim. Hop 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 tamam. Oo, yemek de var. Yemek de yiyebiliriz. Çok kebap yerlere geldik ama videoyu burada bitireyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım video pilot olarak hoşunuza gitmiştir ve devamının gelmesini istersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ah, bir anda söyleyeceğim başka bir şey aklıma geldi de orada bir tekledim. Ama öyle. Nasıl destek olacağınızı biliyorsunuz. Görüşürüz.